Düzce 4. Noteri Pınar Uysal. Aslında gerek duymadık ama şimdi çok kısa bir bilgilendirme yapılması durumu doğdu. Biz AFAD'ın bize başvurusu üzerine gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi iki ayrı çekiliş kabı içinde bir hak sahiplerinden oluşan, bir diğerinde de daire ve blok numaralarından oluşan şeylerimizi, toplarımızı hazırladık. Şimdi burada birbirinden bir diğerinden çekmek suretiyle hak sahipleriyle daireyi eşleştireceğiz. Daire sayısı hak sahibinden 20 kadar sanıyorum fazla. Ben güvenle çekilişin doğru yapıldığından da bir noter olarak bunu mutlaka yapıyoruz. Görmeniz bakımından çekiliş tamamlandıktan sonra kalan daireleri de çekip açıp kutuda varlığını ve sona kaldığını hepinize göstereceğiz ve bunu tutanak altına alacağız. Şimdi Sayın Valimle bir başlayalım. Nasıl takdir edersiniz efendim? Ben açayım. Şunu birine verebilir miyim? Hak sahibi şu. Şimdi Sayın Valim, şunlar hak sahipleri.
Evet.
Önce bir tane hak sahibinden karıştırarak sizinle alabilirsek.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Bu hak sahibi kutumuzdan Merkez Çay Mahallesi'nden Serhat Kaynak.
Sayın Valim, başında bir hak sahibi numarası var.
57 hak sahibi sıra numarası 57.
Biz alalım onu.
Şöyle teslim edeyim.
Boşunu şuraya atabiliriz valim.
Tabii ki.
Buyurun devam edin.
Serhat Kaynak. Serhat gel bakalım kardeşim.
57.
Evet.
Birinci çekiliş.
Tamam, dairesini evet huzurda kendini çeksin. Gel bakalım Serhat. Önce hayırlı uğurlu olsun. Rabbim afetlerden korusun. Karıştı kardeş. Hadi bakalım aç. Hangi daire geliyor? 68 GB05 zemin No 4. Hayırlı uğurlu olsun. Allah huzurlu oturmayı nasip etsin.
GB5. GB5 daire 4. Sayın Valim, bu arada ben bir 10 saniye izninizi rica edebilir miyim? Bu arada burası hayli kalabalık. Ben şöyle rica etmek istiyorum. Gönüllü var mı gözetmen olarak burada çekilişin yürümesine ilişkin? El kaldırırsa iki kişiyi hemen misafir edebiliriz.
Müşahit olmak isteyen var mı? Buyurun gelin şöyle yakından takip etmek açısından.
Talipli varsa aranızdan iki kişiyi burada yer hazırladık.
Müşahit.
Müşahit olarak lütfen buyurun. Başka kim var?
Tamam.
Kim var? Hanımlardan. Buyurun hanımefendi. Teşekkür ederim valim.
Sayın Bakanım.
Şöyle
Herkes görsün.
Sürpriz efendim. Sürpriz yumurtalar var mı?
Hanımefendi size söylüyorum. Şöyle bir kenara alalım. Arkadaşlar.
Evet. 28 Merkez Ballıca Köyü Nurullah Özcan. Nurullah Özcan burada mı? Nurullah Bey gel.
Kendisine mi?
Kendisi, dairesini kendisi verecek.
Tamam.
Daha hakkaniyetli.
Nurullah Bey hayırlı olsun.
Dairesi verecek.
Hadi hayırlı olsun. Buyurun dairenizi.
47 GB 03 3. kat No 15.
Hayırlı olsun. GB3 15.
147 Merkez İhsaniye Köyü Mehmet Keten.
50 numara GB 04 zemin kat 2.
Teşekkürler.
Sayın
33 numara GB3 zemin No 1.
GB3 No 1.
Buyurun hanımefendi. Açın kutuyu. Boş mu şuraya atın.
8 numara Merkez Akyazı Mahallesi Şaban Erdoğan.